Ama Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceğiz. Buradan La Fontaine'den masallar anlatmanın çok alemi yok.
Sezar kim?
Strateji falan da yapmaya gerek yok. Bu halk bu kızı ön plana koydu. Şimdi bizim esas yapacağımız şey, niye bu kız buraya geldi, hak etti mi hak etmedi'den ziyade halkın vermiş olduğu oylara saygı duyacağız. Halk bu kızı buraya getirdiğine göre demek ki bu kız da bizim göremediğimiz, sizin göremediğiniz, onun göremediği, bunun göremediği halk bir şey görmüş bu kadında. Hı hı. Ve bu kadını da halk ön plana çıkarmış. Şimdi Semih diyor ki bu kadın diyor bir daha ilelebet oy falan alamaz. Şimdi güzel söylüyorsun da halk bu kadına oyu vermiş. Senin şahsi fikrin olmuş olabilir, bir daha alamaz. Sen şimdi sen şimdi kadını küçümseyeceğine kadını takdir etmen gerekiyor.
Ben de halkım. Kadını küçümsemiyorum ben. Kadını küçümsemiyorum.
Neden takdir etmen gerekiyor? Çünkü halk oyunu vermiş.
Murat abicim.
Yani sizin, sizin ben sana sataşmıyorum ki ya.
Kadını takdir ediyorum. Sen bana şimdi bak sataşma. Kadını küçümsemiyorum. Kadını küçümsüyorsun diyorsun. Ben kadını küçümsemiyorum.
Küçümsedim, bir daha hayatı boyunca oy alamaz diyorsun.
Helal olsun. Helal olsun.
De, helal olsun dedi, helal olsun mu dedi ya.
Bire girdi, birinci oldu. Diyorum şimdi dinler misin?
Bir daha ömür boyu oy alamaz diyorsun.
Sen çünkü bana taş attın. Alamaz.
E alamazsa o zaman aldı işte, kadını getirdiler, niye?
Neden alamaz? Neden olamaz? Ona oy atanlar bunu yapsın diye oy atmadılar.
Evet. Niye oy attılar?
Buna, bunu yapsın diye atmadılar.
Ne için attılar?
Takımını baltalasın diye oy atmadılar.
Ya ne, ne neyse
Elenmesin diye attılar.
Elenmesin diye attılar.
neden attılarsa attılar.
O takımına baltalıyordu.
Skora abicim, skora bakın, skora Semacığım, skora bakın siz.
Şimdi ben şunu bir düzelteyim ilk önce. Onu tamam skor tamam.
Siz maç içindeki maç içindeki
İ- İnan bana Murat abicim, şu an televizyondan izleyenler de skora çok üzgünler.
heh.
Bu oy veren halk
Evet,
Kim üzgün?
skora çok üzgün.
evet, evet.
Niye üzgün?
Şimdi ben şunu söyleyeyim, sen bizi offside'a düşürdün, ben onu düzelteyim mi?
Niye üzgün olsun?
Ee, biz halkın oylarına sonuna kadar saygı duyuyoruz zaten.
Evet.
Duymuyorsunuz ama.
Duyuyoruz.
Aa, hayır, ikiniz de
Niye duymuyorum Murat abi ya?
Benim söylemek istediğim şu, insanlara söylemek istediğim şu.
duymadınız. Olur mu? Duymadınız. Evet.
Nasıl olsa bu yarışmacı çok iyi yarışıyor. Nasıl olsa çok iyi, zaten tanınmış bir kişi olarak gitti ya da atıyorum zaten çok efendim muhteşem oyları gelecek diye şu telefonu elimizden bırakıyoruz. Bu telefonu madem ki diyorum böyle bir sistem Perviz gibi bir yarışmacı gittiyse bu telefonu elimize alacağız. İsterse ye- seksen milyonluk ülkede seksen milyon kişi oy vereceğini bilse de hakkını savunacak ve oyunu kullanacak. Yani ben benim söylediğim şu.
Evet.
Perviz duruşundan ya da oyun almayışından ya da herhangi bir sıkıntıdan dolayı elendi, oy almadı değil. Gerçekten çok güçlü göründüğü için insanlar oy vermedi, ihtimal vermedi. Hangimiz inanırız Perviz'in eleneceğine?
Ama burada bu kadına, bu kadına
Şimdi bu yarın Barış'ın başına gelir, Cemalcan'ın başına gelir, herkesin başına gelir.
tamam da Semacığım, bu kadına, bu kadına oy gelmesinin
Hayır hayır,
Artık
sadece Perviz'in elenmesi olarak bakmayın olaya.
kadın öyle bakmıyorum bak,
ben zaten Perviz
Yani ama
yine
değil ki, benim gündemim
hayır, yani bu
söylüyorum. Tamam.
Perviz değil.
kadına
Kadının
Bak şimdi bak,
oy
birinci olması.
kadın diyorsun, şu anda benim neyi konuşmam
gelmesi, bu kadına oy gelmesi Perviz'le alakalı bir şey değil.
Evet, evet.
gerekiyor?
Halk, halk bu kızı benimsemiş. Yani siz Perviz'in, şimdi şöyle bir şey, duygu şeyine girmeyelim.
Tamam abicim.
Ben de Perviz'i çok seviyorum. Ben de Perviz'e bu masada belki de en fazla övgüyü bugüne kadar ben yaptım. Ama bu kızın başarısını Perviz'i duygusal olarak Perviz'in duygusallığına getirip de bu kızın başarısını da engellemeyelim.
Halk
Bu
Yok hayır hayır.
benimsemiş diyorsun bir saniye.
kızı halk benimsemiş. Bu kadar
Halk benimse ikinciye
Hayır asla asla.
basit kardeşim.
söyledin. Halk benimsemiş diyorsun.
Evet.
O zaman e, Ezgi hep böyle bir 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 çok yüksek oylar alacak mı? Sana sorun bu. Önümüzdeki haftalarda hep yüksek oy alacak mı? Halk benimsemiştir.
Sen almayacak dedin değil mi?
Almayacak dedim, evet.
Tamam, sen almayacak diyorsun. Senin iddian bu ama ben...
Sen de o zaman benimsemiş diyorsan oy gelecek değil mi?
Tamam diyeceğim, diyeceğim ben de sana diyorum işte, müsaade edersen diyeceğim. Ben de sana diyorum ki bu kadına halk bu kadar oy verdiyse ve bu kadını bir yerlere getirdiyse, masaya yumruğunu verdiyse, bu halk eğer bu kız bundan sonra çizgisini bozmazsa, herhangi bir çok önemli, çok etik bir şey yapmazsa, hayati bir hata yapmazsa, bu kızı halk benimsediyse sana hiç katılmıyorum.
Üst sıralarda olur diyorsun.
Bu halk, masaya yumruğunu vuran halk bu kıza tekrar destek verecektir. Niye desteğini çeksin? Niye öyle bir şey düşünüyorsun? Onu anlamadım ben.
Bu arada şu
Şey gibi düşün.
Nedir bu adi?
Örnek ne biliyor musun?
anda Sema bak, Sema sana da bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak mesela ben senin nezdinde de burada çok rahat konuşabilirim. Sen Survivor'a çok emek vermiş bir kadın yarışmacısın, tamam mı? Her şeyinle. E, reality'sini de verdin, performansını da verdin, her şeyini ortaya koydun. Ama şunu unutmayın bak. Dışarıdan izlemekle içeride olmak arasında çok büyük farklılıklar var.
Onu öğrendik canım, onu
Bana söyleme bunu ya.
Ha, bu şimdi bütün Survivor
biliyoruz. Onu çok iyi biliyoruz.
Bana söyleme bunu.
yarışmacıları için çok...
Bana söyle.
Onu çok iyi biliyoruz.
Ben Sema'ya söylüyorum zaten. Sen niye üstüne alıyorsun?
Tamam hayır yapmayın diyorsun ya, çoğul konuşuyorsun.
Hayır sen, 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 sen şu anda ortaya...
Bana söyleme.
Ben havaya atsam sen üstüne alınacaksın zaten. Senin ünvan gitti.
Yok bana söyleme.
Gitti. Senin ünvan gitti.
Bana söyleme. Ben Furkan iki tane yarışmada yarıştım, tamam mı?
Şimdi sana zaten söylemiyorum ya, sana söylemiyorum.
Belki elli tane adamın adamın alacağı oyu tahmin ediyorum ben, tamam mı?
Sen niye alınıyorsun üstüne? Semih, tamam sen seni, sana söylemiyorum.
Bana söyleme, boş ver.
E zaten sana söylemiyorum. Ben Sema ile konuşuyorum.
Genel çoğul konuştuğun için söylüyorum.
Ha, anladım. Sen şu anda biraz havadan nem kapıyor gibisin.
Şu an sistem çok farklı.
Şöyle Sema, olay ne biliyor musun bak.
Bu sistem çok farklı.
Şimdi
Sanki kendisi de Ezgi şampiyon, birinci çıkacak falan diye burada naraları atmış gibi konuşuyor.
hayır ben Ezgi, hayır ben şunu söyleyeyim. Bak ben başka bir konudan bahsediyorum. Yine izin vermiyorsun ya.
Tam da dinleyelim, evet.
Survivor'da bir yarışmacı mesela kim? En büyük örneklerinden bir tanesini vereyim. Yasin. Yasin Survivor'a şu anda Gönüllüler Adası'nda, bakın ben de Yasin'i burada eleştiriyorum. En fazla emek veren yarışmacı kim diye sorsanız bana Yasin derim. En çok çalışan kim deseniz Yasin derim. Her şeyde olan, takım arkadaşlarını besleyen, herkese koltuk çıkan kim deseniz Yasin derim. Yasin'i oy atar mısın desem bana, ben izleyiciyim, atmam derim.
Heh, bak haklısın.
Şimdi ne kadar emek o kadar oy diye bir sistem yok
Tabii ki değil
Öyle bir şey yok. Tabii
Survivor'da. Öyle bir
ama ama
öyle bir şey yok.
sistem yok.
neden şimdi bak Yasin'in al konuşmalarını, arkadaşlarıyla olan tartışma diyaloglarını al, Yasin herkes oy atar. Yasin çünkü hakikaten hak ediyor. Ama Perviz'de böyle bir şey yok arkadaşlar. Perviz etliye karışmaz, sütlüye karışmaz, kimseyi kırmaz. Hani onun için söylüyorum. Ayrıca Ezgin, Ez, şimdi ben bu masadaki tek kadın olduğum için de söyleyeyim. Şu an benim Aycan ve Ezgi'nin e, birinciliğini konuşmam gerekiyor.
Bravo.
E onu konuşmak gerekiyor. Perviz değil mesele.
Kesinlikle bu, bu mucize bir şey. Çok mutlu oldum.
Semacığım bir şeyi de atlamayalım. Neyi biliyor musun? Ezgi bir, Aycan iki, Aşkım dört. Kadınlar en üstte. Bir zararlı çıkan isim var yine. Elif.
Evet.
Çakılmış en sonda. Ben ne dedim? En büyük faturayı Elif'e kesecekler.
Sevgili, sevgili profesör, bir de siz Sercan çok oy alacak dediniz.
En büyük sorumlu da Elif. Ama Elif çakılacak dedim, onu da söyle.
Hayır Sercan çok oy alacak dediniz de ben bakıyorum en diplerde Sercan, göremiyorum.
Yani tut, evet. Alamadı, alamadı, alamadı.
Göremiyorum bugünlerde.
Ama e, sen benim tutturduğum şeyleri bir ay önceden söylediğim şeyleri çıkarsan burasından şey yani e, yıllar yetmez.
Fur Furkancığım çok özür dilerim.
Anladın mı?
Bir şey bir şey
Onları da söyle.
Tabii.
söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Çok özür diliyorum.
Türk halkı dedim ya ben lafımın başında. Türk halkı dedim artık Survivor'ı çok iyi izliyor dedim. Çünkü Türk halkı Survivor'a yatıp Survivor'a kalkıyor. İşte sekizinci hafta S M S sıralaması önümde. Türk halkının o kadar iyi seyrettiği, Türk halkının neye değer verdiği bazı değerlerimiz var biliyorsun bizim. Bizim bazı değerlerimiz var Türk halkının. Türk halkı agresifliği, hakareti...
O zaman Elif'e niye oy gelmiyor?
Bir dakika dur, bir dakika. Bir, bir lafımı bitireyim Semih, Allah rızası için.
Elif'e niye gelmiyor?
Türk halkı agresifliği, hakareti, ağızdan çıkacak lafları, insanların ne diyeceğini çok iyi görüyor ve bizim etik değerlerimiz var. Türk halkı bu etik değerleri göz önüne almış. S M S sıralamasında.
E nasıl yani? Neye göre sen söylüyorsun? Etik olmayan ne vardı?
Söylüyorum, söylüyorum etik değerleri göze almış.
Evet.
Çünkü agresif olanlar, ağzından bugüne kadar kötü laflar çıkanlar ve tabii canım bak Elif, Elif'in Elif'in işini ben anlayamıyorum.
Onlara karşı hamle yapıldı değil mi? Elif ne peki? Elif en altta.
Yani Elif'te bir problem var. Ama altta olanlar bundan sonra dikkat etsinler.
Doğru söylüyorsun.
O zaman o
Ağızlarından çıkan
Doğru söylüyorsun.
zaman ben bir şey
Sana sana
laflara dikkat etsinler.
söyleyeyim.
Doğru söylüyorsun.
sana bir şey söyleyeceğim.
Perviz'in sırasına bak bakıyorum şu an. Üstteki sıralara bakıyorum.
Evet, evet.
Ee, zaman zaman herkes hata yapar. Bununla ilgili hiçbir şey demiyorum ama e, aşkım konuşmadık burada. Sosyal medyada dönüyor.
Evet.
Aşkımı gördü Türk halkı. Perviz'in üstünde. Mert kendi ağızlarıyla söylediler kızlar. Mert çok yükseliyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor, kızlara kötü davranıyor diye. Ondan sonra Aycan'ı inanılmaz seviyorum. Bunu zaten herkes biliyor ama Aycan da birkaç tepkisi olmuştu. Biz böyle şaşırmıştık. Ee, beni yine rahatsız etmemişti ama madem Türk halkı ya bu.
Heh.
Şimdi Perviz neden o zaman bunlardan az oy aldı? Kötü müydü bunlardan?
Berkan var. Çocuk uçuyor.
Şöyle Perviz'le ilgili Perviz'le ilgili düşüncemi söyleyeyim.
Yani.
Şimdi Perviz sessiz sakin bir arkadaşımız. O da arkadaşları tarafından bir kere zaten ihtimal olarak bile değerlendirilmiyordu izleyenler tarafından. Bu hafta potaya girmesi, gitmesi hiç düşünülebilen bir şey değildi. Aynı şekilde mesela bakın aynı şekilde Elif. Yani şu anda Elif bu e, arkadaşlar S M S sıralamasında sonuncu kim biliyor musunuz? Ünlülerin S M S sıralamasını söylüyorum. Sonuncu Elif. Yani Survivor'ın ünlüler takımındaki en başarılı kadın yarışmacısı. Ama ben dün bununla ilgili bak sanki bununla ilgili ne dedim? Dedim ki Elif arkadaşları tarafından herhangi bir mobbinge maruz kalsın bir anda birinci çıkar dedim. Hala da iddiam bu. Elif çok başarılı ama halk izlerken bir dakika Elif bu hafta gitmez ki ben ona oy atayım diye bir güdüye sahip olmuyor. Ama bu hafta arkadaşlarının Elif'i göndermek istediğini biz hissedelim televizyonda. Bakın Elif birinci çıkacak. Bunu göreceğiz, kaç kere şahit.
İşte bu yarışmacıların hatası ne biliyor musun?
Bunu da
Kartlarını çok açık oynuyorlar. Bunu yapmayacaklar. Konseyde açacaklar kartlarını.
E şimdi ama Survivor yarışmacıları bunu bilmiyorlar.
Anladın mı? En iyi, en iyi, bak en iyi, en iyi Survivor nedir biliyor musun?
Bilmedikleri için
İyi yarışmacı yarışmacıların hamlelerini öngörür. Ama böyle uzman, Uber yarışmacı ne yapar biliyor musun?
Yönetimden çıkacak olası hamleleri ya da izleyicinin yapacağı hamleleri tespit eden, şey yapan, tahmin eden. Anladın mı?
İşte onlar çok senin gibi planlı olması lazım ama bak sen de atlıyorsun işte. Demek ki her planı da sen kestiremiyorsun yani.
Furkancığım, sevgili Furkan,
Ya hala bana ne konuşuyor?
Evet.
Sanki kendisi Ezgi çıkar demiş
sevgili Furkan,
Kestiremiyorsun.
gibi <laughs> bana onu konuşuyor.
Sen bak
Kim kestirdi? Acun abi dedi ben şaşırdım diye adam on yıldır şey sunuyorum diyor.
önemli olan önemli olan Ezgi'nin birinci çıkması değil.
Sen... Ne?
Ezgi'nin birinci çıkmasına ben de çok şaşırdım.
Ee?
Ama sen yarışmacıları eleştiriyorsun ya bazen. Diyorsun ki konseyde bak Acun Ilıcalı sizi uyardı. Acun Ilıcalı'nın uyarısını bile dinlemiyorsunuz diyorsun. Tamam, tamam mı? Aynı tufaya düşen sensin.
Sen bana bir şey diyemezsin. Acun abinin ben şaşkınlığını gördüm bugün konseyde.
Aynı tufaya düşen sensin.
Bana
sevgili Furkan.
Aynı tufaya düşen sensin.
niye söylüyorsun? Yok.
Acun Ilıcalı Survivor Ekstra'yı aradığında, bağlandığında ben çok dikkatli dinledim onu. Sen iyi dinlememişsin.
Şey mi diyorsun sen? Hani bu sene çok oylar değişken falan diye.
Sen iyi dinlememişsin. Evet, zaten Acun Ilıcalı'yı dinlesen sinyali alacaksın. Yani orada şimdi bu sene
Ben zaten onu söyledim. Yunus Emre geldi, o geldi, bu geldi. Ezgi'yi kim bekliyordu?
niye Yunus Emre uçacak kaçacak dedin, uçup kaçmadı.
Ezgi'yi kim bekliyordu?
Ezgi'yi beklemek önemli değil.
Tamam.
Yunus Emre uçtu, yukarılara gitti. on beş bin fitte gidiyor, bir daha aşağı inmez diyordun.
Tamam, ben de sana zaten bilimsel
Ya bu
Adam altıncı oldu.
açıklamasını yaptım sosyolojik olarak.
Furkancığım,
Olayın sosyolojik olarak bilimsel açıklamasını yaptım.
Yani efendim? Ya açıklamasını yaptın ama zaten patronu dinlediğin zaman sinyali veriyor zaten.
Tamam, Acun abi bağlandığı zaman ama bu koronalar yoktu.
Furkancığım,
<laughs> Tamam, korona tespitine de katılıyorum bu arada.
bak dinleyin abi.
Korona...
Murat abicim.
Burada bak size bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Şimdi bir kere gerçekleri koyalım. Ben Ezgi'nin birinci olması inanılmaz bir şey. Ben ona kendisini kutluyorum ve harika bir olay diyorum. Ama bu S M S sıralamasını, şu S M S sıralamasını yolda otuz kişiye gösterseydin Ezgi'nin birinci olacağını kimse ama kimse tahmin edemezdi. Ama helal olsun birinci oldu. O ayrı konu. Ama bak ilk ilk dört sıraya bak. İlk dört sıraya bak. Birinci kim? Ezgi mi?
Ezgi.
Kadın mı?
Evet.
Kadın. İkinci kim? Aycan kadın mı? Kadın. Bir Ersin girdi araya üçüncü. Dördüncü Aşkım yine kadın. İlk dördün üçü kadın. Bak bunun, bu ne sinyallerini veriyor? Bu şu sinyalleri veriyor. Bu sene demek ki halk bir kadın şampiyon yapabilir. Bakın bunu unutmayın bu dediğimi. Bu sene bir kadın Survivor'da şampiyon olursa kimse şaşırmasın.
Katılıyorum. Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Neden şaşırmasın? Çünkü bu kadar basit. Bak bu takımda kimler var? Erkek ve ön planda olan erkekler. Hani böyle çok bilen erkekler var. Her şeye karışan, orada adaya hükümdar olmaya çalışan, onu yapan bunu yapan erkekler fıs. Sayıyorum sana. Bak Mert beşinci, Berkan yedinci, Sercan sekizinci. Bunların hepsi ön planda olan adamlar değil mi?
Evet.
Ve agresif olan adamlar değil mi? Böyle hep çıkışlar mıkışlar filan. İstemiyorlar abi.